Minişler kamp yapıyor. İyi seyirler. <laughs> Ah hadi. Ah sonunda geldik. Doğaya kavuştum. Sonunda geldiniz kızlar. Gerçekten de sonunda. Çok güzel eşyalar getirdim ama. Bu tartı aleti. Şuraya bir şey koyuyorsun ve bu da eğer ağırsa aşağı doğru iniyor. Böyle. Şuraya koyayım. Ben sadece kendime su matarası aldım. Ben kurabiye, sonra poster, oyuncak. Ben hiçbir şey almadım. Doğadan yararlanabilirim ben. Ha sen öyle san cak cak. Cak cak mı? Evet bak cak cak. Cak cak. Cak cak cak. Evet o zaman kampımızın başladığını ilan ediyorum. Evet dın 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 dın. Dın dın. O zaman eşyaları ben şöyle içeri yerleştireyim. Ben birazcık doğayı gezeceğim. Oo, vay canına. Bu ne güzel bir kelebek. Ama kaçtı. Ama kaçtı. Hı? Bir şeyler oldu ya kelebeğe. Ay canım yerim ben seni. Of. Şurada su şey var. Ne yapacaksın ki su yerine? <gasps> Bayılırım. Oo. Neyse. Ne? Neyse ben de gideyim şansının yanına. Ben de sana eşlik edeyim. Tamam o zaman yemek şeyini kuralım. Ama yemekler neyse daha çıkmamış hazır. Vay canına, ıslak çimen, sonra kum, çiçekler ve su. Ah ben başka ne dileyim ki? Oh bismillah. Hop. Bir ses duydum. Hop. İyi misiniz? Çok iyiyim ben. Şey nerede? Boynuz nerede? Şey. Onu git bul hemen. Hop lop. Lop. <gasps> Boynuz iyi misin?
Ay küpem düştü. Ay küpem düştü, bir saniye. Evet iyiyim. Teşekkür ederim. Neyse siz gitsenize. Tamam sen de al çık suda boğul. Az önce çocuğun hayatını kurtardım. Haberi yok yahu. Neyse ben su içeyim en iyisi. Hı hı. Hı hı. Hı. No. Yes. Neyse boş verelim biz onu. Demin hayatımı kaybediyordum ama olsun. Aa bak bir kuş. Bence yanlış alarm. Bir değişik konuşuyor. Ben bundan korkuyorum. Belki bunu yiyebiliriz. Yok be. Zehirlidir bu şimdi. Neyse biraz su içeyim. Aa. Bak bak. Yakalayacağım. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aa, belki bunu yiyebiliriz. Heh, yakaladım. Küpem nerede? Ha, küpem düşmüş. Bir saniye. Heh, tamam. Yakaladım seni. Kalkamazsın, inemezsin, çıkamazsın. Su içmek ister misin? Tamam, çok içtin. Şimdi seni tartacağız. Uy. Tamam, bir şimdi şuraya boynunu sokalım şuraya. Bakalım kaç kiloymuşsun? 10 kiloymuşsun. 10 kiloluk bir şey yersek eğer şimdi 10 kilo mu alıyoruz? Kırdım ya. Dövecek şimdi beni. Evet ama bu hala yaşıyor yani. Bu tavuğu neyle öldüreceğiz? Bir şey yapmamız lazım.
Öldürmeyelim. Hadi bunu yiyelim. Ama bu ne? Ateş yakalım. Ya bölmüş ki korkudan. Ya sen ne kadar acımasızsın. İyi misin ördek? Tamam hadi bunu pişirelim şimdi. Bir şeyler yapmamız lazım. <laughs> Neyse kızlar, ben nehir kenarına gidiyorum. Size iyi günler. Evet. Kalemim nerede? Burada. Tamam. Bulmacamı çözmeye başlayayım. Suya düştü kalem. Ha yok, düşmemiş. Buradaymış. Yakmak için ne bu? Neyi yakabiliriz? Ne? Bana ne bakıyorsun? Odun lazım. Eldeki kalemi çabuk bana ver. Sakin ol ve onu bana ver. Ya git şuradaki kelebeğin kanadını kullan. Kelebek kanadı mı? <laughs> Onu bana verin çabuk. Ay örümcek ağı var sandım. Tüymüş. Acaba kimin tüyü? Benim değil. Senin. Aa yok, bu çocuğun. Tamam, şimdi bunu yakacağız. Kelebeğin kanadını yakacağız. Mik mik mik. Yakacağız. Neyle yakacağız be? Odunla. Aferin sana. Adını unuttuğum için söyleyemedim. Kusura bakma. Adım benim Dondurma, tamam mı? Şimdi. Şşt. Deprem oldu. Şşt. Evet. Yanıyor şu an. Göremiyor olabilirsiniz. Siz ateşi göremiyorsunuz diye. Ateş yok diye bir şey yok. Evet, meyvelerimizi attık buraya. Küpem nerede benim? Elimde mi ya? Küpem nerede? Küpemi de mi yakıyorsun? İyi misin oğlum? Kaç liraydı bu küpe biliyor musun sen? Sen biliyor musun? Hayır.
Bende de var ki küpe. Biliyorum. Çok pahalı o. Zoe diye bir köpüşten almıştım. Köpüş değil o. Köpüş. Suyunu oraya dökmenin sebebi neydi? Ya neyse. Ya suyum dökülüyor. Kafamdan dolayı önümü göremiyorum. Kafam koptu. Beni yiyin. Tamam. Duman çıkıyor. Gözümü kör ettin. Gidiyorum ben. Bunu koysanıza. Evet, yanıyor. Kedi nerede? Kedi. Burada kedi yok ki ya. Ha, buldum. Burada. Sonra kaplan nerede? Kaplan yok. Her şey yılan. Başka? Aynı çocuk. Şimdi fark ettim. Bu, bu ve bu. Of, suya düşmesin ya bu. Eğer bu sefer kalemim düşerse çok kötü. Ben düştüm. Islandım ya. Neyse ben devam edeyim. Düşmedi. Valizimi çıkartayım. Aldım. O valizin içinde ne var? Sadece birkaç renkli annemin yaptığı ev yapımı kurabiyeler. Ne? Hayır, bunlar benim. Size vermeyi düşünmüyorum. Dökülün kurabiyeler. Dökül. Ya kendine yetecek kadar getirmiş bir de. Nör, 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 nör. Geç yerine şimdi, sana kurabiye falan yok. Bunu sen istedin, tamam mı beyinsiz? Evet kızlar, bunları da yiyelim.
Of. Suya düşme, gel buraya. Çamurun üstüne düştü bu da ya. Dere bu tarafa doğru akıyor. Şansa bak. Ben iyi değilim. Neyse yemek olmuştur artık. Hadi. Galiba yanlışlıkla yeniden döktüm kızlar. Of. Suyum bitti. Neyse hadi yiyelim. Of tamam, ben de yiyorum. Ah. Kızlar hava karardı. Artık bence daha yemeyelim. Bence de. Ah, şiştim. Ben bir suyumu doldurmaya gideyim. Gidiyorum yalnız yalnız. Suyumu dolduruyorum. Ha, kızlar, ben yatağa gidiyorum. Ben de. Sen yatmayacak mısın? Yok, ben biraz dinleneceğim. Tamam, ben yatıyorum. Ha. Kızlar, yardım edin. Hava çok karanlık. Beni duyan var mı? Kızlar. Çok karanlık burası. Yardım edin, önümü göremiyorum. Kızlar, galiba ben yine ateş yaktım. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Evet, arkada olaylar oluyor. Neyse boş verin siz onlara. Arkadaşlar artık 400 aboneyiz. Ve arkadaşlar ben biliyorsunuz ki her 100 abone geldiğinde özel video çekiyorum. Ama şu an anneannemlerde olduğum için özel video çekemeyeceğim. Çok güzel bir video çekecektim çünkü ama burada malzemeler olmadığı için çekemiyorum. Ve sizlerden çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Kızlar ateş yaktım ben. Hayır. Ateş. ASMR. Minişler kamp yapıyor. İkinci bölüm. İyi seyirler. Hadi hadi gelin koşun. Yeni kamp alanımız. Yeni kamp. Yeni kamp alanımız çok. Yeni kamp. Yeni kamp alanımız muhteşem değil mi? Başkalarının malzemeleri var. Bu bence hiç güzel bir, hoş bir şey değil. Ayrıca dere de bu tarafa doğru akıyor. Bu da hiç hoş bir şey değil. Derenin bu tarafa doğru akması hoşuma gitmedi. Biraz yüzeyim. Senin o gıcık ses... Neyse. Hadi yemek var, yiyelim. Nefis. Burayı boş bırakmışlar. <laughs> Şapşallar. Bu bir su matarası mı? İğrenç. Sakın elleme ona. Hiçbir şey olmaz. Şunu derede yıkarsın. İçini doldurursun. Tamam. Onu hiç sıkmayı düşünüyor musun? Hayır, o bir içecek, o bir nimet. Bunu böyle bir... Hayır, sıkmayacağım. Suyunu sıkmak istemiyorum. Yani içmeyeceğim. Sıkarsam içmiş olurum. Bir şey oldu ya, neyse. O burada kalsın. Elleme. Burada çöplerini bırakmışlar. İnanamıyorum. Enayiler. Bunu nasıl da bırakılıyor? Senin sesine ne oldu ya? Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın. Onun sesi çok değişik. Bu tartma şeyi. Hemen bir şey tartalım. Bakalım çantalar ne kadarmış. Hemen şöyle taksak.
Na, na, na. Bu neymiş böyle? Çadırları da var. Oy canına, gerçekten dolandırıldık. Bu ne be? Aa! Neredesin Bonibon? Bonibon, sana bonibon verecektim. Bonibon, sen çok seversin Bonibon'u. Bonibon. Bonibon, sen bonibon seversin. Bonibon'a bonibon verelim. Bunun beyninde problem var. Neyse. Bunu sıkmayı asla düşünmüyor musun? Düşünmüyorum canım. Akşam oldu be. Neyse hadi yemeklerimizden yemeye devam edelim. Nom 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 nom. Bunu da koy. Bu suyu içmek istiyorum. Ne oldu ya? Suya ne yaptın? Sen nimetsin, merak etme. Ya ne yapıyorsunuz? Allah Allah. İçmeyin milletin suyunu. Sıkmayı çok istemiştim. Bir şey olmaz ya. Bunu içine sütle dolduracağım. Kendimden sıkayım. Tamam, şimdi içelim. Sütü yakmışım yanlışlıkla galiba. Of kızlar, bir şey olmaz. Allah'ım yarabbim. Neyse. Kızlar, hava çok karanlık. Önümü göremiyorum. Neyse sıkayım bakayım ne olacak.